Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft nasıl indirilir ee, ona bakacağız. Tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ve hemen videomuza başlayalım. Ve arkadaşlar Google'umuza giriyoruz. Ee, burada e, önümüze böyle bir sayfa çıkar. Herkes biliyordur bunu. Ee, buraya Minecraft e, T A Extreme Extreme Launcher indir. Şurada la arkadaşlar çok garip. La unch bir şey yazıyor işte. İngilizcem fazla yok arkadaşlar. Buna indir diyor. İndir diyor ve enter yapıyoruz. Ee, burada e, Minecraft indir şey yazıyor. Arkadaşlar böyle bir sayfa çıkıyor önünüze. Şöyle o dosya kov diye bir şey yazıyor arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz ve aşağı önünüze böyle sayfa çıkınca böyle aşağı doğru kaydırıyorsunuz. Burada şu, şu şurada dosyayı indir yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz ve o dosya indiriliyor yazıyor. E, o yazıyor. O bende olduğu için hemen indirildi arkadaşlar. Siz de bunun inmesini bekliyorsunuz. Ve arkadaşlar e, şimdi yük, yüklendiği zaman e, yüklen e, belki inanmayanlar olabilir. O yüzden bir bir açacağım Minecraft'ı. E, evet arkadaşlar, şimdi o masa üstünüze gelir ve arkadaşlar şurada e, şöyle bu benimki. Arkadaşlar iki kere veya sağ tıklayıp aç aç diyorsunuz. E, sonra burada açılmasını açılmasını bek açılmasını bekliyorsunuz. E, açılınca hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, açılınca önünüze şöyle bir sayfa çıkıyor. E, buradan e, isminizi istediğiniz gibi iş yapabilirsiniz. Buradan e, mesela istediğiniz sürümde oynayabilirsiniz. Ben bir on iki ikide en son sürümde oynuyorum arkadaşlar. E, burada play'e basıp e, önünüze bekleyin. Şöyle bir şey çıkar. Bekleyin. Böyle bir açılsın arkadaşlar, geleceğim. Evet arkadaşlar, önünüze şöyle bir sayfa çıkar. Ee, böyle çarpılar, kareler falan var arkadaşlar. Ee, az önce arkadaşlar uzun süre girmedi çünkü uzun zamandır girmiyorum. Birden afalladı bilgisayar. Ee, o, o yüzden hemen girmedi. Arkadaşlar böyle bir sayfa çıkar önünüze. Yanıt vermiyor.
Arkadaşlar iyice bir açılsın. Ben hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, açılınca şöyle bir sayfa çıkar önünüze. Ee, buradan istediğiniz şeye tıklayın. Arkadaşlar e, İngilizce olabilir. E, şuraya tıklayıp istediğiniz dil yapabilirsiniz. E, Türkçe yapmak istiyorsanız şu aşağıda aşağıda bir yerlerde arkadaşlar. Burada arkadaşlar. E, mesela Türkçeyi seçtiniz, tamam diyorsunuz. Ve, ve buradan istediğiniz oynuyorsunuz. Mesela çok oyunculuğa giriyorsunuz. Buradan arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Mesela buna giriyorsunuz. Ee, böyle de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, sonra e, mesela Minecraft Realms şey. Mesela seçeneklerden buradan bunları değiştirebilirsiniz. Mesela pelerini kapalı yapıp bunları açık yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadarlıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.